1963'te Türkiye'de Derinkuyu bölgesinde yaşayan bir vatandaş evinde yenileme projesine başladı. Bodrum katını daha da derinleştirmek gibi bir projesi vardı. Adam eline balyozu aldı ve duvarlardan birisini kırmaya başladı. Birkaç darbeden sonra duvardan bir cisim düştü ve kayanın içinde kaybolmuş gibiydi. Adam duvarın arkasında gizli bir tünel keşfetti. Gaz lambasını eline aldıktan sonra geçide girmesi biraz zaman aldı. Onun o an ne hissettiğini tahmin etmek bile güç. Bütün cesaretini toplayarak adam onu inanılmaz bir alana götüren tünelin binlerce metre altına girdi. Bu bir yeraltı şehriydi. 20 bin insanın yaşayabileceği 18 katlı bir şehir. Kilometrelerce uzunluktaki şehirde tüneller yanındaki birçok şehirle beraber derin kuyuya bağlanıyordu. Orada yeraltı şehrinde bir tapınak bile vardı. Okullar, mutfaklar, yaşam alanları ve hatta ahırlar bile vardı. Üst katlar daha çok yaşam alanı iken alt katlar genelde hastane ve manastırlardan oluşuyor. Şehrin ilginç bir havalandırma sistemi var. Bu sayede hem insanlar hem hayvanlar yer altında yaşayabiliyor. Arkeologlar şehrin hala tam olarak keşfedilmediğine inanıyor. Şehrin 870 ve 1180 yılları arasında Bizans döneminden önce kurulduğuna dair bazı teoriler var. Yaşam alanları, okullar, hastaneler ve yeraltı sokaklarının seller ve doğal afetler sırasında kullanıldığına inanılıyor. O zamanlarda 600 girişi olan ahırların da kullanıldığına inanılıyor. Derinkuyu büyük kayalarla içten kapatılmış. Şehrin Hristiyanların Müslümanlar tarafından katledildiği dönemde Hristiyanlar tarafından kurulduğuna dair inançlar da var. Bugünlerde Derinkuyu bir cazibe merkezi haline geldi. Dünyanın her yerinden insanlar bu devasa yeraltı şehrini kendi gözleriyle görmek için buraya geliyorlar. Binlerce yıl önce insanların modern aletler olmadan bunları basit aletlerle ve kendi elleriyle yapmış olması inanılmaz. Tünellerin sadece bir kısmı turistlere açıkken binlerce kilometre uzunluğundaki şehrin büyük kısmı halka kapalı. Bu şehir modern standartlara göre bile çok büyük. Bu şehrin tamamı yer altında ve yaklaşık 50 yıl önce tamamen kazara keşfedildi. Bu keşiften sonra tarihimizin ne kadarının keşfedilmiş olduğunu merak ediyorum. Ve inandığımız çoğu şeyin doğru olup olmadığını da merak ediyorum.